Kişi kendini değersiz görüyorsa ona değer veren herkesi de değersiz görür. Neden? İç sesi şunu söyler.
Dur, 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 dur. Bir daha söyle.
Kişi kendini değersiz görüyorsa ona değer veren herkesi de değersiz görür. Neden?
Dur, dur. Bir kere daha söyle de yüreğimize çakılsın bu.
<laughs> Kişi kendini değersiz görürse ona değer veren herkesi de değersiz görür. Neden? Çünkü iç sesi şunu söyler. Benim gibi değersiz birine ancak değersiz biri değer verir. Bak şemayı görüyor musun?
Aa.
Benim gibi değersiz birine ancak değersiz biri değer verir. Yani sen kendini değersiz görüyorsan, ben sana değer vermiyorsam sen otomatik olarak şunu diyorsun. Benim gibi birine değer verecek insan zaten değerli biri değildir ki. Ne yapacaksın? Beni değersiz göreceksin ve sen de bana değersiz gibi davranacaksın. Peki ne olacak? Gideceksin kibirli, kendini üstün gören, havalı, ulaşılmaz tiplere yöneleceksin. Ev iyisi değil, el iyisi olacaksın. Evdeki insanlara kendini kanıtlamaya çalışacaksın. O kibirli, kendini üstün gören, kendini böyle küçük dağları yaratmış gibi gösteren kişilerin peşinde koşacaksın. Ama evde sana değer veren, her dediğine okey diyen, her şekilde sana saygı ve sevgi veren insanları küçümseyeceksin. Çünkü iç sesimiz şunu söylüyor. Bir insan kendini nasıl algılıyorsa kendi uzantısı olan herkesi de öyle görür. Mesela eşini değersiz görür. Niye? Benim gibi değersiz biriyle ancak değersiz bir kadın evlenir. Çocuğunu değersiz gibi görür. Değersiz olarak görür. Çünkü benim gibi değersiz birine zaten benim gibi biri doğar der. O zincir öyledir. Kişi dışarıda kuzu, evde kurttur. Dışarıda mükemmel, evde zalimdir. Bu insanlar kendi içindeki değersizliği yıllarca dışarıdaki insanların alkışlarıyla, iyi görünmeleriyle, takdir görmeleriyle veya kendilerini onlara kabul ettirmeleriyle gidereceklerini zannederler. Ve biz şöyle zannederiz. Ya bu ne kadar iyi bir insan, müthiş bir insan deriz ama hanımına bir sorarız, yaka silker. Aman hocam sizler bunun neyini övüyorsunuz? Ya da şunu derler. Biz şaşırırız. Ya böyle bir adam niye boşandı? Ya da bu kadın bu adamı niye terk etti? Sonra tabii biz profesyonel bir gözden bakıyoruz. Sonra bir bakıyoruz ki adam dışarıda herkese iyi görünüyor. Değersizliğini böyle doyuruyor. İçeride kendi uzantısı ve kendisinin devamı gibi gördüğü eşi, çocuğu, anası, babası, hatta iş arkadaşları. Yani kim ona iyi davranıyorsa onların hepsine kötü davranıyor. Yücelttiği kişilerin hepsinin bir özelliği var. Kim onlar? Buna kötü ve bunu küçümseyenler. Buna kötü davrananlar, küçümseyenler. Çünkü değersizlik hissine sahip olan kişiler her zaman ona üstten bakan kişileri hep daha değerliymiş gibi algılarlar. Aa bak bana değer vermiyor demek ki benden daha değerli. Fakat şöyle bir şey var. Onun değerini alana kadar onun için çabalar, onun için savaşır.
Ama onun değerini alıp onunla samimi olduğunda bir süre sonra onu da ailesindeki çöplüğe atar. Ona da evdekiler gibi davranmaya başlar. Ve orada şöyle bir şey var. İlk başlarda sana böyle hayran olan, mesela bu bizim alanla uğraşanlar, oyuncular, sanatçılar, türkücüler, şarkıcıların çok başına gelen bir şeydir. Bir hayranı onu o kadar yüceltir, yüceltir, yüceltir ki sen işte şöylesin böylesin yapar, havaya kaldırır. Ama o insan bu hayranıyla veya bu okuruyla veya bu işte ona hayran olan kişiyle biraz samimi olduğunda o hayran artık ona yavaş yavaş kocasına, arkadaşına, çocuğuna davrandığı gibi davranmaya başlar. Çünkü elde etmiştir. Yeni bir kurban arayışına girer. Gider bu sefer yine ulaşamayacağı kibirli, soğuk veya ona böyle küçümseyen şekilde yaklaşan yeni bir kurban arar. Hayatı hep böyle bu değirmene yeni sular taşımakla geçer. Ama bu insanlar kendilerini değersiz gördüğü için kendi hayatındaki bütün insanlara o değersizliğini atfederler. Buna psikoterapide aktarım derler. Yani aktarır, kendi değersizliğini ona aktarır, onu kendi uzantısı gibi görür ve ona hep kötü davranır. Ne zamana kadar? Karşıdaki yumruğunu masaya vurduğunda ya da gitmek istediğinde bu taraf bir silkelenir. Eğer başka bir kaynağı varsa gitmene izin verir ama başka bir kaynağı yoksa gitmeni istemez. Fakat bu da orada da bir soru işareti var. Senin kalmanı istemesinin nedeni farkına varıp sana değer verdiği mi yoksa kendi sistemi bozulmasın diye mi? O da yeni bir soru işareti.
Evet.
Bu sefer ne oluyor? Tam gidecekken düzeliyor. Bugün bir şey paylaştım Instagram'da. Düzelmen için illaki korkutmam mı lazım, tehdit etmem mi lazım, terk etmem mi lazım? Şimdi birçok insan artık buna başvuruyor. Bakıyor ki olmuyor, alıyor bavulu tam gidecek, kapıda yalvarıyor, ağlıyor. Geri dönüyor. 3 gün sonra aynı adam veya aynı kadın fabrika ayarlarına geri dönmeye başlıyor. İşte bizim şunu fark etmemiz lazım, kadın veya erkek olarak. Bizim her zaman böyle bir mermimiz olmayacak. Yani her seferinde yalvarıp da karşıdakini kapıda çevirecek bir gücümüz olmayacak. Bunu 2 kere yaparsın, 3 kere yaparsın. Dördüncüsüne bir gider, pir gider, bir daha da dönmez.
Evet, evet.
Onun için hayatımızdaki insanlara o değeri vermeyi bir lütuf olarak değil, bir sorumluluk olarak göstermemiz gerekiyor. Birine değer vermek, birine saygı göstermek, birini sevmek, hayatındaki insana sorumluluklarını yerine getirmek bir lütuf değildir. Olması gereken bir şeydir.
Evet. O zaman bizde olanı çay mı döktün yoksa?
Pardon. Yok, altlığa yapışmıştı da. <laughs> Bardakları dizdim bu arada.
Kaç bardak çay içiyorsun?
Abi bugün üçüncü demliğim. Sokağa çıkma yasağı var. Kahvaltı hariç üçüncü demlik devirdik yani.
Vallahi Allah yenge hanıma kolaylık versin ha.
Alıştırdım, sorun yok.
<laughs> O zaman
Kahveciydi şimdi. Şimdi benden daha iyi çaycı.
şimdi çaydanlığın içinde çay varsa sen onu bardağa doldurduğunda limonata çıkmıyor değil mi?
Aynen öyle. İçimizde ne varsa onu döküyoruz.
Çay varsa onu döküyor. İşte insan da kendi değersizliği doldurmuşsa içine başkalarına ancak onu ikram edebiliyor. Bir insan değerliyse başkalarına değer veriyor. Ben bunu anladım.
Kesinlikle.
Dolayısıyla değer vermek bir lütuf değil, bir sorumluluktur. Bunu anladım.
Aynen öyle. Bir şey daha ekleyeceğim. Ha, sen bitir, ben bir şey daha ekleyeceğim.
Değersiz olan insanlar beni ancak değersiz biri sevebilir diye etrafındaki herkesi hiçe sayarak değersizleştiriyorlar. Onların kusurlarına odaklanıp onların ya da bir soruna takılıp hiç ediyorlar.
Aynen öyle.
Aslında kendini aşağıya atıyorlar.
Evet.
Öyle anladım.
Kendini yansıtıyor aslında.
Evet. Şimdi benim buyurun, buyurun.
Burada mesela şey de çok önemli. Şimdi böyle bir insan bizim hayatımıza girebilir. Bizim iş arkadaşımız olabilir. Yolda bizimle karşılaşabilir. Hiç yoktan böyle pat diye bizi aşağılayıp değersizleştirebilir. Peki biz niye orada o tuzağa düşüyoruz? Eğer bizim de tohumlarımızda diyelim ya da zihinsel şemalarımızda değersizlik varsa dışarıdaki bir insan bizi en küçük bir şekilde aşağıladığında veya böyle küçümsediğinde biz hemen reaksiyon gösteriyoruz. Ya ona saldırıyoruz ya da onu kabul ediyoruz. Oysa kendi değerinden şüphe etmeyen bir insan, kendi değerinden emin olan bir insan başkasının lafıyla kendine değer biçmez. Sen kendi değerini farkındaysan, yani kendi diyelim ki sen kitabının kıymetinden şüphe etmiyorsan, yazdığın kitabından eminsen, başkalarının senin kitabınla ilgili yaptığı yorumları onların kişisel görüşü olarak tanımlarsın. Dersin ki bu onun fikri. Ama sen yazdığın kitaptan emin değilsen, kendi değerinden emin değilsen, malının kıymetini bilen biri değilsen her yorumu bir etiket fiyatı zannedersin. Ben kendimin ne olduğunu biliyorsam, kendi değerimin, kendi bilgimin, kendi kalitemin farkındaysam, benimle ilgili bu çerçevenin dışındaki bütün yorumlar bende şu karşılığı bulur. O onun fikri beni bağlamaz. Ama ben kendi değerimin farkında değilsem, benimle ilgili her yorum bana göre benim de fikrim olmaya başlar. Bana derler ki sen yetersizsin, ben kendimi yetersiz hissederim. Başka biri der ki sen harikasın, ben o an kendimi harika hissederim. Ve benim kendimle ilgili hiçbir fikrim olmaz. Sürekli borsa gibi inip çıkarım. Bir gün kendimi yerin dibinde hissederim, bir gün kendimi gökyüzünde hissederim ve benim kişilik bölünmem burada oluşur. Bizi dinleyenlere en büyük önerim şu. Kendilik değerinizi asla ve asla kimsenin insafına bırakmayın. İnsanın değeri göz rengi gibidir. Duruma göre değişmez, kişiye göre değişmez ve şartlara göre değişmez ve geçmişinize göre de değişmez. Ne yaşarsak yaşayalım bizim değerli olmamız başka bir şey. Yaşadığımız en yanlış, en ahlaksız, en kötü şey başka bir şey. Çünkü insanoğlu dünyadaki en değerli canlıdır. Melekler bile ona secde etmiştir. Doğru mudur?
Doğru. Doğru.
Buna rağmen biz kendi değerimizi bizimle eşit şartlarda yaratılmış başka bir insana test ettirmeye çalışıyoruz. Gelmişiz, Allah bizi yaratmış, yaratan bizi yaratmış. Bunu sadece İslamiyet çerçevesinde söylemiyorum. Bu diğer dinlerde de aynen böyle tanımlanıyor. Çünkü biz evrensel bir iş yapıyoruz. Ve onlarda da aynı şey geçerli. Yani sen eğer canlıların en kutsiyet atfedileni isen ve peygamber bir insandan gelmişse otomatik olarak insan kendi başına bir değerlidir. Sen hangi suçu işlersen işle, ister evli ol, ister boşanmış ol, ister yanlışlar yap, ister iflas et, ne olursa ol, sen sonuçta yine de insan olma değerinden taviz vermiş olmayacaksın. Ve hiçbir zaman kendi değerini başkasının eleştirisiyle de ölçmeyeceksin, başkasının alkış veya gazıyla da yükseltmeyeceksin. Ben buna şey örneğini veriyorum. Bunu da cümlemi bitireyim, sonra sana bırakayım mikrofonu. Şu örneği veriyorum. İnsanın kendiyle ilgili değer derinliği ne kadar derinse dışarıdan gelen bir tane o suya düşecek bir tane damla bile o kadar etkili olmaz. Mesela şu an benim önümde kocaman bir şişe var, değil mi? Bu bir su diyor. Bu benim değerim. Ben buradan şimdi bir damla yukarıdan bir damla çay buraya damlatsam bu suyun en fazla belki %5'ini bulandıracak, değil mi? Ama buradaki su şuraya kadar doğru değil de şuraya kadar dolu olsaydı, yani bu kadar olsaydı o dökeceğim bir damla %50 belki etki yaratacak.
Hepsi.
İşte bizim de kendimizle ilgili derinlik, değer derinliğimiz ne kadar, yani kendimizle ilgili ne kadar derinlik algımız varsa, ne kadar kendimizle ilgili değerliliğimizden eminsek, dışarıdan gelen o olumsuz damla bizde o kadar etkisiz olur. İnsan kendine ne kadar eminse, kendine ne kadar değerinin farkındaysa, dışarıdan gelen o saldırılar ya da olumsuz eleştiriler bir o kadar etkisiz olur.
Evet, evet. Şimdi Hamit Eftelioğlu diye bir çok kıymet verdiğim bir hocam var. Şey yazmış, insanlar birbirini iyice tanımadan ve bazı yönlerini saklayıp karşı tarafa iyi huyları göstererek yuva kuruyorlar. Zamanla bu tezat huylar ortaya çıkıyor ve çatışmalar o zaman başlıyor. Yani cicim ayları bitip geçim ayları başlayınca gerçekle yüz yüze geliniyor. İşte sorunlar o zaman başlıyor. Demek ki değersiz insan karşıdakine değerliymiş pozu veriyor. Aslında yani evleninceye kadar, elde edinceye kadar, elde ettikten sonra da köprüyü geçene kadar ondan sonra gerçek değersizler açığa çıkıyor.
Köprüyü geçene kadar.
Şimdi hocam
Abi orada bir şey ekleyeceğim. Bir insan
bir daha çağırmayacağım. Bir tane sıra vermedim bana. <laughs> Buyurun tabii ki ya. Tabii ki sen buyurun.
eğer bir insan senin sahip olmadığın ve senin hak etmediğin bir konuyla ilgili sana iltifat yapıyorsa, Mesela diyor ki Alişan Hocam ne kadar genç ve yakışıklısınız. Aslında Alişan Hoca genç ve yakışıklı değil. O benim aslında.
Evet. <laughs> Sen benden kaç yaş küçüksün?
Abi herhalde bir 15 vardır minimum.
Tamam, takipçilerimize sorayım. Aramızda fark var mı? Yaşıt gibi görünüyoruz işte abi.
Ya bu soruyu sormak bile yani bu soruyu sormak bile yani bana hakaret ya. O kadar mı yaşlıyım ki kıyaslıyorsun? Neyse. Yüz yüze geldiğimizde artık bilmiyorum artık ne olacak yani. Sana bir ceza keseriz. Orada şöyle bir şey var. Bir insan sahip olmadığın bir şeyle ilgili. Mesela ben neye sahip değilim? Diyelim ki bana desin ki ya hocam ne kadar güzel gözleriniz var yani böyle yemyeşil. Ama ben kahverengi gözlüyüm. Ya da bana desin ki sen ne kadar uzun boylusun. Yo ben ideal 1.77 boylarında biriyim. Veya sana başka bir şey söylesin. Şimdi orada bir insan sana sahip olmadığın bir şeyle ilgili çok fazla iltifat ediyorsa, çok fazla seni şişiriyorsa bil ki arkasında ciddi bir problem vardır. Çünkü bu elde etmeye dair bir tuzaktır. İnsanın egosu iltifata karşı zayıftır. İnsan iltifata, fedakarlığa bir de ilgiye karşı çok zayıftır. En zayıf noktalarımızdır. İltifat, ilgi, fedakarlık. Biz en çok bunlarla yönetiliriz, farkında değiliz. Yani bize fedakarlık yapan insanlara bir tık daha zor hayır deriz. Hatta iki tık daha hayır deriz. Hatta annelerimiz bize fedakarlık yapmıştır. Biz hayat boyu nedense borçlu hissederiz. Hep böyle hayır demekte zorlanırız. Orada o değersizliğin mesela karşıdakinin yansımasıyla ilgili bir diğer boyut da o. Aşırı derecede pohpohluyorsa seni ve sahip olmadığın şeyleri sana söylüyorsa kendi değersizliğini yücelttiği kişiyle tamamlamaya çalışıyor. Ama nereye kadar dedik? Seni elde edene kadar. Seni elde eder sonra der ki yo sen gözlerin yeşil falan da değilmiş. O zaman çok aşıktım, çok hayranım, öyle bir şey değilmiş der ve seni yine o çöplüğe atar. Buna da dikkat edilmesi gerekiyor. Haksız bir iltifat. Sosyal medyada şöyle saçma bir şey var ya. İşte insanlara değer vermeyin bilmem nereleri kalkar. İnsanlara değer vermeyin havaya gider. Ya insanlara değer vermek yanlış bir şey değil. Sen yanlış insana değer veriyorsun. Yani bardak kırıldı diye çay içmekten vazgeçilmez. Bu hani Necip Fazıl diyor ya bardak kırıldı diye su içmekten vazgeçilmez. Yani ben değer verdim diye o insan yanlış bir şey yaptı diye ben insanlara değer vermekten vazgeçmeyeceğim. Sadece neye dikkat edeceğim? Doğru insana değer vermeye dikkat edeceğim. Yine sevmekten vazgeçmeyeceğim. Yine değer vermekten vazgeçmeyeceğim. Sadece yöntemimi değil, kişiyi belki değiştirmem gerekiyor.